Günaydın.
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 Geceyi dışarıda geçirdiğin için anneler sana kızmayacaklar mı Mesude?
Yo, niye kızsınlar ki Aylin? <laughs> Amcamın kızının evinde kalacağımı söyledim onlara. Yabancının evi mi? Akrabamın evi. Aylin, senin bu aralar canın biraz sıkkın mı yoksa bana mı öyle geliyor?
Başım ağrıyor.
Dün gece peki uyuyamadın galiba.
Hı hı. Sivrisineğin teki musallat oldu da pek uyutmadı beni.
<laughs> Ne sivrisinekmiş ama kış vakti nereden çıktıysa. Aa.
Cehennemin dibine git Mesude.
Aylin, neyin var senin? Ben ne yaptım ki sana?
Sakin ol Aylin. Neden sinirlendin ki şimdi?
Ben sinirli değilim. O ne arıyor burada? Onu niye buraya getirdin? Bu evde ne işi var? Söyle!
Mesude benim misafirim. Kendine gelsen iyi olur. Evime kimi getirip kimi getirmeyeceğimi sana soracak değilim.
Aylin! Aylin!
Teşekkür ederim Soner.
Sen de gitsen iyi olur Mesude.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.